Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kütür kütür asırlık lahana turşusu hazırlayacağız. Annemden bütün püf noktalarını aldım ve tam ölçülü olarak hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şöyle turşuluk bir lahana alalım. Lahananın mutlaka üzerinden şöyle birkaç kat alalım ve daha sonra doğramaya başlayalım. Bu tarifi annemden alırken şöyle göz kararı lahanayı doğra tuzla diye tarif verdi. Ben bunu önce denedim ve muhteşem bir sonuç aldım. Hemen sizlerle birlikte başlayalım. Kullandığım lahana 3 kiloluk bir lahana. Söylemiş olduğum gibi önce lahananın birkaç kat üstünü alalım ve daha sonra çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Sizler istediğiniz büyüklükte bir lahana kullanabilirsiniz. Lahananız çok büyükse isterseniz yarım lahana olarak yapabilirsiniz. Hemen böyle doğrama şeklinde gösterdim. İçinin o sert kısmını mutlaka alalım. Söylemiş olduğum gibi çok ince olmasına gerek yok. Lahanayı iki şekilde böldüm. Sizler dilediğiniz gibi, yani elinize nasıl rahat geliyorsa, işte kullanacağınız tahtanın, bıçağın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle yarısını bu şekilde dilimleyerek de doğrayabilirsiniz. Ben iki şekilde de gösterdim. Evet, lahanalarımızı çok ince olmayacak şekilde doğradık. Şöyle büyükçe bir leğene alalım. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir leğen doldu. Hemen üzerine 3 yemek kaşığı tuz serpiştirelim. Yani 1 kilo lahanaya 1 yemek kaşığı kaya tuzu, mutlaka kaya tuzu kullanalım. Ve daha sonra yarım çay bardağı sirke ekleyelim. Yine 1 kiloya yarım çay bardağı sirke. Bu tarifi ister sirkeli ister sirkesiz yapabilirsiniz. Hemen onu da anlatayım. Sirke eklemezseniz turşunuz şöyle 10 gün daha gecikmeli hazırlanacak. Bu da size kalmış. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Evet, tuz ve sirke ekledikten sonra şöyle güzelce harmanlayalım. Harmanladıktan sonra hemen kavanozlara doldurmayacağız. Bu şekilde bir gece bekletelim. Üzerini kapatalım ve ara ara şöyle sabaha kadar 4-5 sefer gidip gelip şöyle güzelce karıştırdım. En önemli püf noktası bu. Bir gece beklettikten sonra hemen lahanamızı kontrol edelim. Bakın lahanamız olabildiğince çöktü ve tekrar karıştıralım. Bakın suyunu çok güzel saldı. İstediğimiz bu. Şimdi düşünün 3 kiloluk bir lahanayı kaç kiloluk bidona ancak sığdırabilirsiniz. Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Lahanayı 3 kiloluk kavanoza güzelce sığdıracağız. Kavanozumuz mutlaka temiz, yıkanmış ve kuru olsun. Altına şöyle 3 diş sarımsak serpiştirdim. Yine sarımsak tercihinize kalmış. İster kullanıp isterseniz kullanmayabilirsiniz.
Lahanamızı sirkede ve tuzda bir gece beklettiğimiz için gayet güzel yumuşadı. Şöyle elimizle bastıra bastıra sıkı bir şekilde dolduralım. Bakın 3 kiloluk lahanayı 3 kiloluk kavanoza gayet rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Lahanayı şöyle tam ağzına kadar doldurursanız taşma yapabilir. Bakın hemen göstereyim size. Şu şekilde olması yeterli. Yani 2-3 parmak kadar boşluk kalsın. Daha sonra üzerine şöyle bir çay kaşığı şeker, 3 diş sarımsak ekleyelim. Bakın lahananın suyunu ekleyeceğiz. Ekstra bir su eklememize hiç gerek yok. Sıkı bastırdığımız için şöyle suyunu ekledikçe bir kaşık yardımıyla hafifçe bastırabiliriz. Bakın tamamen doldurmayın, tekrar söylüyorum. Ve daha sonra temiz yıkanmış bir kapağı kurulayıp ve sıkıca kapatalım. Kapağını sıkıca kapatıp 3 hafta şöyle karanlık bir yerde bekletelim. Ben kilerde beklettim. 3 haftanın sonunda turşumuz hazır. Bu turşumu daha önce sizlere tam tarif, işte kaç günde olduğunu söylemek için yapmıştım. Gerçekten muhteşem oldu. Kütür kütür çok lezzetli. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hemen sizlere kütürlüğünü dinletmek için özür dileyerek şöyle yemek istiyorum. Turşumun rengi görmüş olduğunuz gibi hafif pembeleşti. Çünkü üzüm sirkesi kullandım. Sizler elma sirkesi kullanabilirsiniz. Veya bir hafta daha fazla bekletirseniz sirke kullanmanıza hiç gerek yok. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz lahana turşumu nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Sizler yaparken püf noktalarınız nelerdir yazmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.